Afrika'dan herkese selamlar. 24. ülkem Malawi'deyim. Yanımda arkadaşım Zamin var. Zamin, nasılsın?
İyiyim elhamdülillah.
Elhamdülillah, iyi misin?
İyiyim çok elhamdülillah çok.
Kanka.
<laughs>
Zaim burada Malawi'de Ensari, arkadaşım Ensari'nin yanında çalışıyor.
Evet.
Burada çok güzel işler yapıyorlar, insanlara yardım ediyorlar. Bir dernekleri var. Onların misafiriyim. Zamin bugün beni gezdirecek ve size hep birlikte Malawi'yi göstereceğiz. Malavi dünyanın en fakir 4 ülkesinden biri. Gerçekten çok fazla yoksulluk var. İnsanlar çok yoksul, zor şartlar altında yaşıyorlar. Biz de burada bir takım yardım çalışmaları yürütüyoruz. İnsanlara gıda yardımı yapmaya çalışıyoruz. Ramazan ayı şu an.
Aleyküm selam.
Bugün size biraz Malavi'yi göstereceğiz. Bu videomuzun konusu Malavi'de yaşam, insanlar nasıl yaşıyor, neler yapıyor. Bunları göstermeye çalışacağız. Şimdi yola çıktık. Malavi'yi size gösterirken bu ülke hakkında bilgiler de vereceğim. Bakalım neler yaşayacağız bugün. Zaim, ne bu? Ne oluyor? What is this?
This one the Easter.
Easter?
The celebration the Easter, yeah.
Celebration.
For Christian.
Christian, ha, for Christian.
Yeah.
Hristiyanlar için bir kutlamaymış.
They sooner or forward for them. I don't know. Because I didn't follow for the Christians.
Okay. Okay.
Yeah.
Malawi'nin başkenti Lilongwe şehri. Biz şu an Zomba şehrindeyiz. Değil mi Zamin? Zomba.
Yeah, Zomba.
What is here exactly? This area?
Matawale.
Matawali'deyiz.
Matawale Trading.
Böyle bir yürüyüş yapılıyor. Ellerinde insanların kitaplar var. Hristiyanlar. Zayim Müslüman. Burada Müslüman çoğunluk da var bu bölgede. Many people Muslim here, right?
Yeah, so many Muslims.
So many Muslim.
Yeah.
Çok fazla Müslüman bu bölgede yaşıyor. Para birimi Kwacha. Malavi Kwaçası. Zambiya'nın da Kwaçaydı. Onun dışında konuştukları dil, what is your language name?
Chichewa.
Chichewa dili ve çoğu da İngilizce biliyor çünkü İngiliz sömürüsü altında kalmış bu ülke. 1966'da bağımsızlıklarını kazanmışlar İngiltere'den.
Yeah, tabwera tili panjapa.
Çoğunluk İngilizce biliyor.
Tabwera tili panjapa.
Şimdi böyle bir yere geldik. Bir fotoğrafçı arkadaş varmış. Onu bekliyoruz. Çünkü bir pazar yerine gideceğiz burada. Lokal, bayağı lokal bir yer. Video çekmek çok zor. İnsanlar para istiyor ya da kızıyor, sinirleniyor videolarını çektiğimiz için. Bu fotoğrafçı arkadaş burada çok meşhurmuş. Herkes tanıdığı için daha rahat gezebileceğiz. O yüzden şu an onu bekliyoruz. Böyle bir stüdyosu da var orada. This one.
Yeah. Urasta mwajesa?
Hello brother. Rasta no Rasta. Rasta finish. How are you?
Fine, and you?
I'm good.
Thank you.
How are you? Zikomo.
Zika kwambiri.
Zikomo teşekkürler demek.
Eh.
Evet.
<laughs> Zamir Bey.
Zamin bir tane ya. Zamin Bey.
<laughs>
Zamin Bey bir tane ya. Yollar bu şekilde. Burada bir tır arızalanmış. İşi çok zor gerçekten. Böyle yolun ortasında. Evet, pazar yerine geldik. Biraz bu pazar yerinin içinde dolaşacağız. Size neler satıyorlar, neler yapıyorlar onları çekmeye çalışacağım. Fiyatlar falan. İnsanları göstermeye çalışacağım. Ya gerçekten şu an bütün herkesin gözü benim üzerimde. Turistik bir yer değil. Beni görür görmez herkes bana bakıyor. O yüzden video çekmek çok zor. Buralarda dolaşmak çok zor.
Hello. Okay, so mwambiri ndipanga after.
Burada böyle telefon sim kartı satıyorlar. Hat. Herkes yan yana. Hello. How are you? I'm good, thank you. Ben de sim kartımı böyle yerlerden alıyorum. İnternet yapıyorum. Bu şekilde haberleşmemi sağlıyorum. Şimdi pazar yerine girdik. Bakalım neler satıyorlar. Fiyatlar ne? Nasıl yaşıyor insanlar? İşte arkadaşımızın yanında olması çok iyi. Ben buraya yalnız girsem çok sıkıntı yaşarım yani. Yeah, for example here. Okay. Pazarın böyle iç tarafları olduğunu bilmiyordum. Selamünaleyküm. Hello. You will buy something?
Yeah, we buy.
Okay.
Fruit,
Hello. How are you? Thank you.
How much? What?
200, 150.
200,
Yeah, 150.
200 kwacha.
Yeah.
100, 100 kwacha.
100 kwacha.
50 kwacha şunlar. Şimdi çok karışık ya para birimi. 200 kwacha kaç para yapıyordu? 1000 kwacha 20 lira falan yapıyor işte.
Mene?
200, 300.
Ha? No?
300.
200 kwacha, 300 kwacha, 500.
500.
Ah, good one. Good one.
500.
10 lira. 1 kilo like this. Like this.
Yes.
Ha, okay.
Ndeti ngotenga abe malo angapo. 10.
Oh, şimdi balıkların olduğu yere geldik. İnanılmaz bir koku var burada. Kurutulmuş balıklar.
Imene. Oh.
How much?
Ba 500.
500.
4. 4 hour.
Price? Zamin?
Sele?
Price?
No. 5.
How much price?
Eriba? 500.
2000.
Iya mani amala mozi.
500.
500.
500 kuaça böyle bu şekilde. Burada böyle bir oyun oynuyorlar hemen balık tezgahının yanında. What is this name? Play?
What? This one, bao.
Yeah. Bao. Bao oynuyorlar. <laughs> How they playing? Yani şunu şu an bu oyunu şimdi anlamam imkansız gibi bir şey. Böyle bilyeler var.
Yomwe.
Baba. Baba. Oh, sorry. Baba.
Limodzi. Let's go.
We are going.
That side. Here also. Akulu osadabwa tinawo limodzi.
Hello.
Eh, azipanga zawo zifesi.
Hello.
Başka?
Başka? Selamünaleyküm. Bu şekilde tavukları pişirip
Mabwana.
700, 800, 2000, 15,
satıyorlar.
Ije bwa?
400, 2000,
2000, eh?
How much?
Ngomene
900,
2000. Pasol 2800 Apa.
2000, 800, 700.
Apa so. Iziso.
Böyle tavuklar açıkta satılıyor. Burayı da çek diyor. Burayı da çek diyor. Hello, how are you?
Small. Popo. Amene osadabwa tinawo limodzi.
Böyle açıkta etleri satıyorlar.
Kejiliwa. Bwa? Mwakweza liti 1000.
5000 yani yaklaşık 100 lira. Etin kilosu 100 lira.
Kuti muna kuodera.
Neni wewe kukana, neni ukatumiza.
Anene.
Arkadaşlarım alışverişini yaptı.
Tikanakapana chiseko.
Şimdi yavaş yavaş artık ayrılıyoruz pazardan.
Hey.
Hello, how are you? Pazarda tavuklar da satılıyor bu şekilde. Kümeslerin içinde.
Abwe.
Meyveler zaten her yerde, tropikal meyveler. Şu bisikletle kömür taşıyanlar gerçekten çok zor iş yapıyorlar. 2-3 dolar için günlük, 2-3 dolar için yaklaşık 50-60 kilometre bisiklet sürüyorlar. Çok zor gerçekten işleri. Yakından onları görürsem yolda çekmeye çalışacağım. Şimdi alacaklarımızı aldık. Pazardan ayrılıyoruz. Baba!
Eh. Akasana.
Yollarda iftar için iftar alanına doğru yürüyen köylüleri görüyorsunuz. Gerçekten çok fazla insan iftar alanına doğru bir tabak yemek alabilmek için kilometrelerce yol yürüyorlar. Malavi benim şu ana kadar gördüğüm en yoksul, en fakir ülke yani gerçekten şartlar çok zorlu. Şimdi biz de yoldayız. Köyde bir albino kız var. Albino kızı ziyaret etmek istiyorum. Afrika'da albino olmak çok zor. Bunun nedenlerini size açıklayacağım, söyleyeceğim. Kızımızı bir ziyaret edelim. Fotoğraflar, videolar çekelim ve albinoların nasıl şartlarda yaşadığını Afrika'da göstermiş olalım.
Yolda gördüğümüz herkes iftarda dağıtılan yemek için yürüyorlar. Ellerinde tabaklarıyla.
Iya ndikubwera.
Evlerinin burası olduğunu söylediler. Bakalım, ortalıkta kimse yok ama.
Kalo likonkuno amati kamakangana amene ndayiwala zina lija kumacha lubino.
Ere Erastina.
Elestina! Eh, changu!
<laughs>
Chabwino!
He's here. She is here.
Alikonkuno?
Eh, alipo.
Yeah. Mabwerera iwo.
Bambo Amasha. Ayaya ndo alikwani.
Bambo Amasha! Nanga hey!
Chalo amene.
Bambo Amasha!
<laughs>
<laughs>
Eh, akauze nabwere akangazi.
Evet, baba. Muli bwanji. Muli bwanji.
Ati mupanga kujambuleni.
Zikomo.
Amabwera iwo. Anti, gunani machini apo.
Kakome.
Apo.
Sure.
Yeah.
Muli bwanji.
Guna machini, gunani machini.
Kakome. Sure. Sure.
<laughs>
Ah.
So,
This one.
Mhm. Oh, alamu.
Eh. Ehe.
Oh, father-in-law.
father,
Yeah, father-in-law.
Ndauza.
Madara.
grandfather.
Yeah.
Okay. Okay, nice.
Madara ndizina nena?
Mr.
Ere Kinongwa.
Nongwa.
Alex Nonga.
<laughs>
Alex Nonga. Ine bwana kuno kumbuya kuno niliko. Nthawi imene kusukulu tu.
Eh, eh, ya madeski.
Tikulumphalumpa madeski. Kodi madeski kunalibe kweli? Kunali kuna how old?
Nthawi kunalibe madeski.
Yeah, how old?
Eti ini zaka zina
26.
26?
Oh, ayaya.
20. Okay.
20.
Baba.
Mama.
Kakome.
<laughs> Muli bwanji.
Kakome.
Gundani gundani gundani.
Muli bwanji.
Eh.
Sure.
Muli Ah.
Sure.
Magwana.
Ah. Ah.
Eh.
What is your name?
My name is Elestina Yakobe.
Elestina. You?
Eh,
Eh, ati zina.
Esme City.
Eh.
You?
Charles Yakobe.
Okay, nice to meet you.
Cheers. Cheers your curve.
My name is Mesut. Mesut.
Mesut.
Yusuf.
Mesut.
Mesut.
Nustu.
Mesut.
Okay.
You?
Hawa.
Hava.
Eh.
Hava. Ah.
James.
You?
How are James?
<laughs> Flanjumon.
Ponda.
Frank.
<laughs> You?
Zamil peace wash. Zamil.
You father?
Huyu ndi Zamiru timamuziwa.
Eh, Ere Kinongwa.
Eric Nonga.
Zamiru.
Eric Nonga.
Afrika'da albino olmak neden zor? Şimdi size bunu kısaca bir anlatmaya çalışayım. Vücutlarındaki bir pigmentin eksikliği nedeniyle dünyaya beyaz olarak gelen bu insanlar Afrika'daki batıl inanışlar sebebiyle hayatları tehlike altında. Bazı bölgelerde bu insanların lanetli olduğuna inanılıyor. Bazı bölgelerde ise bu insanların organlarını büyücüler büyü malzemesi olarak kullanıyor.
Albinoların uzuvlarının şans getirdiğine inanılıyor. Bu yüzden albinolar kendilerini büyücülerden korumak zorunda. Bir başka inanışta AIDS oranının yüksek olduğu Tanzanya'da albinolarla ilişkiye girmenin AIDS hastalığını iyileştirdiği yönde. Bu nedenle tecavüz edilip öldürülen albinoların sayısı bir hayli fazla. <laughs> Ya kamera.
Eh.
Şimdi ziyaretimizi yaptık. Burada böyle yaşıyorlar. Yaşam alanları burası. Ben sesli anlatım anlatacağım. Arkaya ses ekleyerek anlatacağım. Söylemek istediklerimi onlar hakkında. Böyle onların yanından şimdi ayrılacağız. Ziyaretimizi yaptık. Onlar için Afrika'da yaşamak gerçekten zor, zorlu, tehlikeli. Eskiden daha tehlikeliydi, şimdi daha iyi koruma altındalar. Böyle bu şekilde farklı bir yaşamları var Afrika'da. Böyle renkleri farklı bir şekilde hastalıklarından dolayı bu şekilde. Zikomo.
Zikomo.
<laughs> Okay. Bakalım evleri nasıl?
Nayi.
Evleri bu şekilde. Elektrik yok.
Ase tulukangaya mafuna woka. Yesu.
Eh.
<laughs> Zikomo.
Zikomo. Zikomo.
<laughs> Zikomo. İşte bu tarafta da çocuklar var. Çok fazla çocuk bir tabak yemek için sırada bekliyorlar. Şimdi onlara da dağıtılacak. Gerçekten şu görüntüyü görmek çok rahatsız edici. Ben ilk geldiğim gün çok etkilendim. Yani ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Şu ufacık çocuklara bakın. 2 yaşında, 3 yaşında bir tabak yemek için selamünaleyküm. Bir tabak yemek için bekliyorlar. Bobo. Bo. Bakın herkes sıraya girmiş böyle. Bekliyorlar. Bobo. Bo. Kıyamam bunlara ya. Vallahi kıyamam. Şimdi yemek dağıtılmaya başlanacak. Bazen sıranın arkasındakiler yemek alamıyor. Kalmıyor onlara yemek. Çünkü çok fazla çocuk var. Baba. Ya inanılmaz bir görüntü ya. Bu kendimden utanıyorum yani bu görüntü. Yani nasıl olabilir ya? Bobo. Bobo. Yani şu dünyada buna çözüm bulamıyoruz ya yani. Bobo.
Baba. Baba. Ba. Yani şu görüntü inanılmaz gerçekten. Utanç verici ya. Şu bizim dünyamız için, insanlık için utanç verici bir görüntü. Bu çocukların bir tabak yemek için şöyle sırada beklemesi. Nasıl anlatılır ki yani? Nasıl çözülmez ki bu olay? Yani dünyada bu kadar zenginlik, israf. Ya diyecek bir şey yok gerçekten. Yani insanlar hafiften yağmur başladı. Dağıtım hala devam ediyor. Ama ben alandan uzaklaşmaya başladım. Yaklaşık 5 gündür buradayım. Dağıtıma ben de yardım ediyorum ama bazen öyle anlar oluyor ki dayanamıyorum yani gerçekten. Çünkü arkadan böyle sıradan değil de sıranın dışından gelip çocuğunu gösterip yemek isteyen anneler var. Yani hangi birine vereceğimi şaşırdım. Dayanamıyorum gerçekten, etkileniyorum yani ya. Hani bugün uzaklaşmak istedim oradan. Biraz ben yardım ettim, yemek dağıttım ama ya öyle küçük çocuklar var ki sıraya geçmişler, birbirine düşüyorlar, birbirlerini eziyorlar. Yani gerçekten çok zor. Dağıtım orada devam ediyor. Bugün işte bu şekilde Malavi'de yaşam böyle. İnsanlar yemek için sıraya giriyorlar, kilometrelerce yürüyorlar. Yaşam gerçekten zor ya. Ya böyle olmaması lazımdı. Bu dünyanın bu şekilde olmaması lazımdı ama yapacak bir şey yok böyle. Düzeltemiyoruz yani. Uzun bir video olacak gibi. Pazar yeriyle başladık. Albino insanları gördük, ziyaret ettik. Sonra bir de yemek dağıtımı. İşte bu şekilde insanlar Malavi'de hayatta kalmaya çalışıyor. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim biz de. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese çok teşekkürler.